Zaman konumuza devam ediyoruz. Zaman her zaman saatle ifade edilmez. Gün, hafta, ay ve yılla da zamanı anlatabiliriz. Bir saat 60 dakikadır. Bir gün 24 saattir. Bir hafta 7 gündür. Bir ay 30 gündür. Bir ay aynı zamanda 4 haftadır ve bir yıl tam 12 aydır. Bir haftada 7 gün vardır. Bunlar sırasıyla pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, cuma, cumartesi ve pazardır. Cumartesi ve pazar tatil günlerimizdir. Bir yılda tam 12 ay vardır. Birinci ay Ocak, ikinci ay Şubat, üçüncü ay Mart, dördüncü ay Nisan, beşinci ay Mayıs, altıncı ay Haziran, yedinci ay Temmuz, sekizinci ay Ağustos, dokuzuncu ay Eylül, 10. ay Ekim, 11. ay Kasım ve 12. ay Aralık'tır. Bazen zamanı anlatmak için dün, bugün ve yarın kelimelerini kullanırız. Bugün uyandığımız gündür. Dün bugünden bir önceki gündür. Yarınsa ertesi gün uyanacağımız gündür. Dün zamanı anlatmakta saati öğrendik. Bugün gün, hafta, ay ve yıldan bahsettik. Yarının konusu da sürpriz olsun.